Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Enerya Enerji inceleyeceğiz. Enerya'da son durum ne? Düşüş devam eder mi? Alınır mı? Kısa vadede, uzun vadede ne olur? Teknik olarak bakalım. Şöyle fiyat grafiğine bakıldığında yeni halka arz olduğunu görüyoruz ve 23 Ağustos'ta işlem görmeye başlamış. Ardından da güzel bir çıkış yakalamış. Yatırımcının %100'ün üstünde bir getiri sağladıktan sonra fiyat 231 seviyesinden, şu zirveden sert bir şekilde düşmüş, tepki gelmiş. Bu tepki bir trende oturamamış, trend olmamasıyla birlikte oluşan satışlara tekrar alçalan kanal şeklinde ilerleyen bir harekete dönüşmüş. Şurada da bir direncimiz var, onu da çizelim şöyle. Arada kaynamasın. Bunu da yaptıktan sonra tamamdır. Şimdi görüntü itibariyle zaten net bir alçalan kanal şeklinde ilerleyen bir düşüş trendimiz var arkadaşlar. Üçüncü çeyrek bilançosu açıklanmadı. Son gelen, özellikle son halka arzlarda gelen bilançolar pek iç açıcı değil. Bununla da birlikte zaten düşüşler devam ediyor. Enerya'da burada zaten şöyle bakıldığında Fibonacci düzeltmesini bir çekelim. %0,786'ya kadar bir düzeltme gerçekleştirmiş. Çok büyük bir rakam aslında bu. 0,618 0,50'den dönmesini bekliyorduk genellikle. Ancak Enerya'da bu satış baskısı sürmüş. Bugün de %3'e yakın bir negatif fiyatlama var. Anlık fiyatta 127 arkadaşlar. Şimdi Enerya tarafında dediğim gibi 3. çeyrek bilançosu açıklanmadı. İyi bir bilanço buradaki fiyatları terse çevirebilir. Ancak kötü bir bilanço gelirse düşüşlerin tekrardan 120-118 seviyesine doğru devam ettiğini görebiliriz. Yani onun için de hala düşüş devam ediyor. Net bir dönüş sinyali yok. Her ne kadar gösterge dip seviyeleri yakın olsa da arkadaşlar geri dönüş sinyali olmadığı için burada risk barındırıyor. İsteyen arkadaşlar alabilir, isteyen arkadaşlar almaz. Şu anda riskli olduğu için bir şey diyemiyorum. Ancak iyi bir bilanço, dediğim gibi beklentilerin üstünde iyi bir bilanço fiyatlamaları tersine çevirebilir. Şu anda teknik olarak da bir geri dönüş sinyali yok. Düşüşlerin dediğim gibi 118-120 bölgesine doğru geri çekilmesi mümkün gözüküyor. Ancak burayı bir dip kabul eder. Burada yeniden bir kanal oluşturabilse, bir dip bölgesi oluşturabilse ilk etapta burada 139-140 seviyesine doğru bir tepki hareketi görebiliriz. Bu tepki hareketinin devam edip etmiyor olacak. Yani Enerya tarafında bu üst banttan alım yapan arkadaşlar burada 140 seviyesini takip etsinler. 140'ın üstünde biraz daha fiyatlama pozitife dönebilir. Bu da bizi 151 seviyesine götürecektir. 151 seviyesi kısa vadede veya orta vadede geçirirse o zaman tekrardan 167-179 bölgesine doğru yükselişler görebiliriz. Şöyle biraz daha açalım hatta.
Şimdi burada dediğim gibi kısada arkadaşlar 140 seviyesi önemli. Burada düşüş bitmedi. Burada bir dip oluşturabilirse, bir destek noktası yapabilirse kendine 140'a doğru tepki alımları gelebilir. 140 geçilirse asıl yükseliş başlayacaktır. 148'in üstünde, pardon, 140'ın üstünde şurada bir 151.90 direncimiz var. Burayı da geçerse düşüş trendini tamamen kıracaktır. Düşüş trendini kırmasıyla birlikte arkadaşlar daha önceki direnç seviyelerine doğru tepki yükselişleri görmemiz mümkün olabilir. Bu da bizi 169-179 dirençlerine götürecektir. Bunun üstünde kalırsa arkadaşlar o zaman tekrardan 204-231 seviyeleri mümkün gözüküyor. Ancak önceliğimiz her zamanki gibi düşüş trendinin kırılması ve bu tepki hareketlerinin kanalın dışına çıkması gerekiyor. Yani kısada 140 seviyesi, buradan yapacak alımlarla 140 seviyesinin geçilmesini takip edin. Bu kısa vadedeki yükselişler fiyatı 151'e taşırsa buradaki alım iştahı devam eder. 151'i kırabilirse arkadaşlar düşüş trendinin bitmesiyle birlikte tekrardan 169-179 seviyeleri mümkün olabilir. Ancak bu üst seviyeler şimdilik zor gözüküyor. İyi bir bilanço gelirse o zaman belki uzun vadede bu fiyatlamalar tekrardan hedef olabilir. Ancak 179 burada önemli bir direnç, yani orta vadede fiyat burada yükselse de 179'un üstünde kalmadığı sürece yukarı yönlü hareketler beklemeyin. Daha doğrusu arkadaşlar bu en son zirveleri beklemek yanlış olacaktır. Uzun vadede bunun üstünde kalır. İyi bir bilançoyla da bu teknik tarafı kuvvetlendirirse o zaman yeniden bu hedefler mümkün olabilir arkadaşlar. Aslında enerji tarafı bu şekilde. Cümleten bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın.